Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Aykut Amcanız. Bugün S iki G Şahin yedi yüz elli altı X ile bir V S atacağız. Abi dedi, ben dedi kaymasız oynayamıyorum. Ben dedim ki ben kayması, kaymalı olursa zaten tutturamıyorum. Bakalım nasıl bir video çıkacak. Allah kerim. Yapacak bir şey yok. Bir kaymalı oynayacakmışız. Kaymalı denk getirebilecek mi hiç bilmiyorum. O yüzden nice to meet you, esen kalın. Hadi bakalım, bismillah. Team match, let's go. Böyle mi oluyordu? Oğlum bunu nasıl tutturacağız lan biz? Ha tamam. Neyse ben yine kaymalı kaymasız oynayayım ya. Kaymalı tutturabilecek miyiz ki? Bak o oralarda bir yerde. Ben gidiyorum şimdi ona doğru. O ne lan? Babacığım. Kaymalı dedi, kaymıyor. Ha, çok sıkıntılı bir maç. He neyse bak ama ama kayarken de o da seri oluyormuş ha. Şimdi diyormuş ki abi sen kayma dedin diye ben kaymıyorum. Yok ya. Ya burada bir yerde de. Allah çıkmadı lan. Ah. Hayır. Oh. Oh. Allah'ım Allah'ım ölüyordum, Allah çarpsın. Kaç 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 tak topu kaç. Kaçtı mı lan oradan? Tüh be. Tutturamadık. Demek ki kaçmış. Oğlum o ne yaptı lan? Uçtu lan oradan. <laughs> Oğlum tam oraya geliyordum be. Affet, biraz pusuyor gibi oluyorum ama. Sen gibi. Ama bu çocuklar tehlikeli. Ben ne yapayım? Ah be babam be. Çık çık.
Ben nereden kaçacağım? Ne lan? Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Aa, oğlum kayma olunca başım dönüyor lan. Arkadaşlar ben yaşlıyım lan. Niye öyle şeyler <laughs> yapıyorsun? Ben yaşlı olduğum için kayınca böyle Allah bullak oluyor her şey. Bak böyle. Hayır mı? Nice. Zınk. Hop. Zınk. Hop. Zınk. Oğlum çok güzelmiş lan. Kaymalı <laughs> farklı oluyor be. Zınk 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 zınk. Ama herkesle oynanmaz bu. Üf. Elim aşırı terledi. Tavaya vurdum. Ne oldu? Niye duruyorsun? Allah. Şahin devam mı Şahin? Duyuyor mu beni? Şahin sesime gel. Şahin. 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 Oğlum ben bu, ben bu çocuğun arkasındayım. Beni görmüyor ya. Şahin. Şahin. Devam mı? Duyum.
Abi Ethem sen hiç ses vermiyor, kayıyorsun. Ben vuramıyorum seni.
E, kayma var dedin.
Ethem abi o Yusuf demişti. Ben demedim.
Ha, aa. Okey, okey. Ben ne bileyim oğlum, ben size söyledim ama bir şey söylerken isim söyleyin diye. O zaman beni bir beni bir sekiz sekize getirelim, ondan sonra devam ki.
Evet. Tamam abi devam edelim. Evet tamam abi.
Tamam hadi. Ben geliyorum sürekli yanına. O ne lan? Lan oğlum Yusuf. Ah be Yusuf be. Öldür öldür öldür. Çek çek çek. Çok iyi. iki dört. Geldim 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 geldim. Dur şuraya bir yere sıkayım da. Ha. Vur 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 vur. Devam. Ha. Çabuk süresi bitsin diye. Süre de bitiyor mu? Bitti. Vur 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 vur. Vursana evladım. <laughs> Tamam. altı oldu. iki tane kaldı. Devam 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 devam. Çok iyisin be. Son vur sonra kaç. Vur ve kaç. Hadi see you. Adam kaymalı dememiş ki bak, diğeri çocukla karıştırmış. Ne yapıyorsun orada? Adam bu da beni bekliyor.
Ah be lan, diğer uşak kimdi? Hayır lan. Oh. Hey. Anam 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 anam. Aman dizlerim bağı çözülmüştür o. Neredesin? Neyse hadi ben sana doğru geliyorum. Bu da burada. Hayır hayır hayır. yirmi beş mermi var. Oğlum bak bak. Çok değişik bir şekilde kaçıyor. La öl lan. <laughs> Allah'ım Allah'ım. Şunu yenile. Niye yeniletmiyor bu? Bak. Manyağa bağladı. İkinci silah geçmiyor. Aa vallahi geçmiyor ha. Nerede bu Yusuf? Aynı yerden geliyor gibi sesimiz ama o da şarjör değiştirdi. Burada. Geldim. Geldim ama gidiyorum. Niye öyle bir şey yaptın? Adamlar silahsız gezmeyi çok seviyorlar. Baksana benimki mala bağladı iyicene. <laughs> Ana. İkinci silah geçmiyor. Ben buralardan, modalardan, adalardan. Aa, hayır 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 hayır. Zınk zınk zınk. Yemin ediyorum aşırı sıcak. Bakayım böyle bir şey yapınca yok. Ha, bizimki tutmuyor öyle şeyler. Allah cezanı vermesin. Tuşun bu, bu mouse değiştirmenin şeyini adam bir şarjörü yedik şarjörü. Oho.
Rit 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 aman aman yar. Buradan mı geldi lan? O ne lan? Ay. Nice shot. Biraz geçtikten sonra söyledim ama olsun. Nerede o? Burada burada burada. Memoli, seninle de oynayacağız güzel evladım. He bak. O çocuk öyle yapıyordu. Buradan mı? Bacaktan vurdum. Allah Allah Allah. Güzeldi güzeldi. Nice nice. Tarıyor direkt. Baba sonu ben vururum. Uf. Ulan ne oyundu be. Çocuk yanlış ses oldu orada. Bir şeyler oldu. Ücretsiz tavuğumuz. Oğlum şş, popülerliğimiz kalmamış lan. Herkese attık. Lan oğlum bu değil. Heh. Heh. Şahin. Ellerin kolların ağrımasın.
Abi eline sağlık.
Senin de ellerine sağlık. Vallahi ben ilk başta Yusuf'la karıştırdığım için kaymalı oynamaya çalıştım. üç beş bir şeyler oynadım. Ben de diyorum ki bu niye kaymıyor?
Tamam.
Neyse sağlık olsun. Ellerin kolların ağrımasın. Alkışlıyorum. on numara oyundu.
Abi, abi teşekkürler ya.
Ben şimdi birkaç kişi var. Onlarla atayım. Siz de normal live'ye girelim. İsterseniz.
Evet tamam abi.
Tamam hadi kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.